Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Oppo telefon şifre değiştirme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte Oppo telefon şifre ayarlarını açın. Eski şifrenin silinmesi ve yeni şifrenin girilmesi gerekiyor. Şifre değiştirmeyi kaydete tıklayın. Oppo telefonda şifre değiştirmek istiyorsanız yapmanız gereken aslında şifre ayarlarını açmak olacaktır. Şifre ayarları üzerinden şifrenizi değiştirebilirsiniz. Yeni şifre yazdıktan sonra kaydet butonuna basarak şifre değiştirme işlemini ekrana bahsettiğimiz şekilde yapabileceğinizi sizlere söyleyelim. Bu videomuzda Oppo telefon şifre değiştirme nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.